Merhaba arkadaşlar, T Y T denemelerine devam ediyoruz. İlk sorumuzda bir besin piramidi var gördüğünüz gibi. Sorumuzda diyor ki ifadelerinin hangileri doğrudur? Besin piramidinde A'dan D'ye doğru canlılar sıralanmış. Şimdi öncülere bakalım. A türü fotoototrof beslenir. Yani kendi besini kendi üretir diyor. Evet, A türü en altta olduğu için ototrof bir canlıdır. Fotoototrof beslenebilir. Bu doğru bir ifade. C türü etçil canlılarla beslenir diyor. C türüne baktığımızda B ile besleniyor. B de e, otçul bir canlı olduğu için etçil canlılarla beslenir ifadesi yanlış. Yani C türü otçul canlılarla beslenir olacaktı. Üçüncü öncülümüzde aktarılan enerji en düşük D türündedir. Biliyorsunuz ki besin piramidinde yukarıda, yukarıya doğru çıkıldıkça aktarılan enerji miktarı azalır. Yani en düşük D'de olacaktır. Doğru bir ifade. Bizden de doğru istediği için bir ve üçün olduğu E şıkkı doğru yanıtımız olur. İkinci sorumuzda bir soy ağacı görüyoruz. Yukarıdaki soy ağacında üç numaralı birey hemofili hastasıymış. beş numaralı birey ise taşıyıcıymış hemofili hastalığı bakımından. dört numaralı bireyin hemofili hastası olma olasılığını soruyor bize. Şimdi hemen yazalım. üç numaralı birey hemofili hastasıydı. X, X, küçük h, küçük h. beş numaralı birey ise taşıyıcıydı. Yani büyük H, küçük h'ydi. Öncelikle bu üç ve beşe göre biz e, anne ve babasının genotipini bulabiliriz. Şimdi burada e, dişi bir bireyin hasta olabilmesi için birisinin annesinin birisinin babadan gelmesi gerekiyordu bu genlerin. Dolayısıyla babası kesinlikle hastadır. Anneye baktığımızda ise e, burada kız çocuğunun bir tanesi hasta, diğeri de taşıyıcı olduğuna göre kesinlikle o zaman bir e, sağlam gen bulundurması gerekiyor. O zaman annesi de diyoruz ki taşıyıcıdır. Erkek çocuğunun şurada dört numaralı bireyin hasta olma olasılığını sormuş. Erkek bireye bir X bir de Y var biliyorsunuz ve hemofili hastalığı X üzerinde taşınıyor. Hemofili olabilmesi için anneden gelecek. Annede de baktığınız zaman e, ya sağlıklı olacak anneden gelen gen ile ya da hasta olacak. Yani bir bölü ikilik bir ihtimal var arkadaşlar. Doğru yanıtımız B şıkkı olur. Aşağıdakilerden hangisi virüs ve bakteriler için ortak bir özelliktir demiş sorumuzda. A şıkkında D N A ve R N A molekülünü birlikte taşımaları. Virüslerin arkadaşlar e, genetik e, kalıtsal materyallerine baktığımızda genomlarını ya D N A ya da R N A taşıyorlar. İkisini birden taşıyamazlar. Bu ortak bir özellik değildir. Bakterilerde bulunabilir bu. Çürükçül yaşamaları demiş.
E, bakteriler çürükçül yaşayabilirler ama virüslerin herhangi bir enzim sistemleri zaten olmadığı için arkadaşlar bu da ortak bir özellik değil. Hastalık etmeni olmaları, evet virüsler ve bakteriler e, canlılarda hastalığa sebep olabilir. Yani bulunduğu konak canlı üzerinde virüsler hastalık yapabildiği gibi bakteriler de hastalık yapabiliyorlar. Bu ortak bir özellik. Diğerlerine de bakalım. Hücreye, hücresel yapıya sahip olması, virüslerde hücresel bir yapı zaten yok. Bu yüzden canlı ve cansızlar arasında ara form olarak veriyoruz. Endospor oluşturabilmeleri de sadece bakterilere ait bir özellik olduğu için doğru yanıtımız C şıkkı olur. Beşinci sorumuzda çevresiyle osmotik denge halinde olan bir hücrede olaylarından hangilerinin gerçekleşmesi hücrenin emme kuvvetini arttırabilir diyor. Osmotik denge halinde ise arkadaşlar çevresiyle su miktarı eşit demektir. Emme kuvvetini arttırabilmemiz için bizim o hücrenin su miktarının azalıyor olması gerekiyor ki emme kuvveti artsın. Dolayısıyla çünkü osmotik basınçla emme kuvveti doğru orantılı. Eğer su miktarı azalırsa osmotik basıncı artacaktır ve emme kuvveti de artacaktır. Tepkimelere baktığımızda dehidrasyon tepkimelerinde su açığa çıkar. Yani su miktarı artar. Dolayısıyla da emme kuvvetini azaltır. Bu olmayacaktır. Hidrolizde su kullandığımız için hücrenin su miktarı azalacaktır. Yani emme kuvveti artacaktır. Bu olur. Fotosentezde de e, gene aynı şekilde su kullanılır arkadaşlar. Su azalır. Su kullanıldığı için gene emme kuvveti artar. Oksijenli solunumda da su açığa çıkıyor. Su e, açığa çıktığı için de gene emme kuvveti azaltan bir etmendir. Bu da olmaz. Yani doğru yanıtımız iki ve üçün olduğu C şıkkı olur. Bir hücrede metabolik bir tepkimeye bağlı olarak çizilen grafik gördüğünüz gibi verilmiş. T bir ve T bir, T iki zaman aralığında gerçekleşmiş olan tepkimeye bağlı olarak aşağıdaki grafiklerden hangisi çizilemez? Grafiğimize baktığımız zaman arkadaşlar zamanla kurulan ester bağ sayısı artmış. Yani burada bir yağ sentezi gerçekleşmiş diyebiliriz. Şimdi bakalım yağ sentezi gerçekleştiğinde e, hemen yazalım şuraya. Yağ asiti, üç molekül yağ asiti, bir molekül gliserol ile birleşerek nötral yağ artı üç su oluşturuyordu arkadaşlar. Bu bir dehidrasyon tepkimesiydi. Su miktarı artar demiş. Evet, e, yağ oluştuğu zaman su da artacaktır. Harcanan A T P miktarı, bu bir dehidrasyon tepkimesi olduğu için tüm dehidrasyon tepkimelerinde, sentez tepkimelerinde A T P kullanılır. Glikoz sabit. Burada glikoz kullanılmadığı için tabii ki sabit olacaktır. Aminoasit miktarı azalmış. Arkadaşlar yağ e, sentezinde aminoasit kullanılmaz. O yüzden miktarının azalmaması gerekiyor. Yani aminoasiti de aynı glikoz e, e, grafiğinde çizdiğimiz gibi çizmemiz gerekiyor. Yağ asiti zaten azalacaktır. Yani çizilemez dediği için D şıkkı diyeceğiz.
Son sorumuzda ise aynı cinse ait iki farklı tür canlı için ifadelerinin hangilerinin doğruluğu kesindir diyor. Şimdi cinsleri aynıymış arkadaşlar, türleri farklıymış. Şöyle yazabiliriz. T bir, T iki diyelim. Cinsleri aynıysa yukarıya doğru bütün e, birimleri aynı olacaktır. Yani işte takımları, şubeleri, sınıfları hepsi aynı olmak zorunda. Cinsten sonra ayrılmışlar çünkü. Bakalım öncüllere. Aynı familyada bulunurlar. Bu kesinlikle doğru bir ifade. Farklı takım içinde sınıflandırılırlar. Hayır, takımları da aynıdır. Bu yanlış olur. Kromozom sayıları aynıdır. Aynı olabilir de farklı olabilir de. Burada bir kesinlik bilmediğimiz için, yani kesinliği sormuş bize. O yüzden buna da yanlış diyoruz. Şubeleri farklıdır. Yukarıya doğru tüm birimleri aynı dediğim için bu da yanlış bir ifade. Yani sadece bir e, aynı familya içerisinde bulundukları kesin doğrudur diyoruz. Yani cevabımız A şıkkı olur. Evet arkadaşlar, sorularımızı bitirdik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenip abone olmayı unutmayın.